Başkomiserim, Çınar Barutçu'nun abisi.
Ha, merhabalar başkomiserim.
Merhabalar.
Ben Toprak Barutçu, Çınar Barutçu'nun abisiyim.
Memnun oldum. Başkomiser Hakan Soylu. Valla Toprak Bey, kardeşiniz bu sefer baltayı taşa vurmuş. Şikayetçi olmaktan vazgeçmiyorlar.
Bir de ben konuşsam.
Tabii neden olmasın? Buyurun. Buyurun.
Ya Bahattin, düzgün ol şunu ya. Ya bak, bak geliyor bir gün, bak geliyor. Gelirse düğünümde oynayamayacağım ona göre.
Oynarsın minik tavşanım, oynarsın. Biraz da şuraya koyayım.
Bana bak Bahattin, sakın hasta falan olayım deme ha. Hasta olursan seni gebertirim ha. Bak balayıma tek başıma giderim ona göre.
Ha bu çeneyle zaten yakındır adamı gebertmesi.
Buyurun.
Geçmiş olsun. Ben Çınar Barutçu'nun abisiyim.
Öyle mi? Ben var ya sizin kardeşinizi dava edeceğim. Onu sürüm sürüm süründüreceğim. Bu nasıl barbarlıktır ya? Bakar mısın benim haşin kaplanım ne hale geldi?
Haşin Kaplan?
Ha?
He. <clears throat> Ee, hanımefendi, bakın sizin de düğününüz varmış. Allah mesut etsin.
Çok yaşa.
Siz de görün.
Dediğim gibi Allah mesut etsin. Geri alın şu şikayetinizi. Siz sağ biz selamet gidelim buradan.
Asla geri almam. Asla. Sizin kardeşiniz benim nişanlımı dövdü, denize attı, canına kastetti. Sizin kardeşiniz var ya, sefil bir insan, embesil bir insan. Sizin kardeşiniz var ya, rezil bir insan.
Ee? İleri gitme, adamı delirtme hanımefendi. Yeter be riv riv riv.
Tamam, Toprak sakin, sakin.
Ne sakin olacağım ya, görmüyor musun kadın Leyla?
Deli işte ayol.
Ya buna kadın deme toprağım. Bildiğin yedi beladır.
Ha, ha görüyor musun komiser bey? Bakın hepsi bana hakaret ediyor. Bunların hepsinden şikayetçiyim. Bunların hepsini içeri atın. Ya biz de buradan artık salın artık ya. Akşama benim düğünüm var. Bak ben, ben gelinim, bu da damat.
Çok yaşa.
Siz de görün.
Ay. Başkomiser bey, bunları ma aile hapse atın. Bunların hepsi cezalandırılmalı.
Hanımefendi, cidden lütfen bir susun ya.
Senin çenenin cezasını kim çekecek peki? Yazık değil mi lan şu adama? Birader, bir an önce kaç kurtul sen bu kadından.
Aa, kaçıp kurtulayım mı aşkım senden?
Çok
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Siz de görün.
Otur oturduğun yerde be. Asabımı bozma benim.
Oho! Allah rahmet eylesin birader. Sen çoktan ölmüşsün de gömenin yok.
Başkomiser bey, bu adamı derhal tutuklayın. Benim müstakbel eşimi intihara teşvik ediyor.
Eh yeter be!
Asıl size yeter be! Bu ne biçim aile böyle?
Lan benim aileme dil uzatanın!
Ee? Hepinizi içeri atarım ha. Şurada anlaşın diye sabrediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.